Merhabalar, Küp Çözen'e hoş geldiniz. Evet, çok istediniz, hatta çok fazla istediniz. F iki L teknikleri, taktikleri, F iki L teknikleri öğret diye, F iki L öğret diye bir sürü istek geldi. Bu videoda üç tane F iki L, e, trick göstereceğim. Yani kolay yolu diyeyim F iki L hareketleri. E, bir tanesi bu durum. Yani böyle üç tane durum göstereceğim. Bir tanesi koymalık, yani F iki L oluşturmuş koymalık. İki tane de F iki L oluşturup koyacağız. E, böyle. Şimdi ilki bu. Bu benim kullandığım bir algoritma. Ben çok fazla algoritma kullanmıyorum F iki L'de. Yani diyorsunuz diye çekiyorum ama bunun devamı gelir birkaç tane daha. Bir tanesi bu. Bunda ne yapıyorsunuz genellikle? Şöyle yapıp böyle koyuyorsunuz değil mi? Geneli öyle yapıyor yani ama bunun daha hızlı ve rotasyonsuz bir yolu var. Ben de bunu kullanıyorum. Algoritması da şöyle. Hızlı hali de böyle. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir yöntem. Ve bunun mirror'ı da yani soldan olan halde aynısı, yani sadece solla yapıyorsunuz. Şöyle. Soldan olan halde böyle. Evet, bir sonrakine geçelim. Bir sonraki ise koymalık bir şey. Yani şurada mesela bir durum geldi. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur eminim. Barın bunu göstereni oldu bir süre. Ama bilmiyorsanız şöyle bir şey. Bloğumuz burada ve, e, şurada da olabilir ya şurada falan, bunu buraya getiriyorsunuz. Normalde böyle yapıyorlar. Bu da hızlı gibi geliyor ama rotasyon var. Bunu şöyle daha hızlı yapabilirsiniz. Evet, tekrar göstereyim. Sonra da hızlısını yapacağım. Şöyle. Hızlısı. Ve bir de soldan olan şekli var. Soldan da aynı algoritmanın sol hali şöyle. Evet, bir sonrakine geçelim. Evet, bu benim pek kullanmadığım bir algoritma ama yine de güzel, fena değil. Bunu yeni yeni öğreniyorum. Şöyle ki bu olmuş bu F iki L'imiz. Normalde olsa bunu böyle çıkartıp koyarız ama, e, aslında bunun daha kolay bir yolu var. Şöyle yapıyoruz bu parçayı. Böyle alıyoruz ve şu algoritmayı yapıyoruz.
Evet, böyle. Bunun hızlı hali de şöyle. Bu da gayet hızlı bir algoritma. Evet. Bunun soldan olan şeklini de göstereyim. Gerçi bunun sağ solu yok ama şöyle. Bu da. Solda biraz garip yaptım ama dediğim gibi fazla kullanmadığım bir algoritma. Kameradan bakınca tabii yanlış oluyor. Evet, bu videoda size birkaç tane F iki L örneği gösterdim. Ee, Advanced F iki L diyebilirsiniz. Birkaç tane trick yani. Bundan daha gelir yani bir iki tane daha. Benim bildiklerim kadarıyla çok az, e, biliyorum bunlardan ama göstereceğim yani bildiklerimi. Videoyu sevdiyseniz like atabilirsiniz ve abone de olabilirsiniz. Ee, özür dilerim fazla video atamadığım için ama yani video atacak zamanım pek olmuyordu. Ve tatile gittim, yani tatilden yeni döndüm, birkaç gün oldu. Canlı yayınları yaptım. Canlı yayına, e, hazırlıklı olun, yani her zaman canlı yayın olabilir. Ve, e, böyle bu videoyu çok istediğiniz diye çektim. Umarım faydalananlar olur. Görüşürüz.